Merhaba futbol severler, Futbolmatik kanalına hoş geldiniz. Bugün bilindiği üzere playoff'un ikinci maçları vardı ve şu anda İstanbulspor ve Altay mücadelesinin hemen ardından Orkun'la birlikte karşınıza geçtik. Orkun merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Orkun, öncelikle Altay'ı tebrik etmemiz gerekli. Toplamda dört ikilik skorla bu maçı da bir sıfır kazanarak e, aynen e, sezonun genel itibariyle e, İstanbulspor iki kere kazanmıştı Altay karşısında.
İçeride dışarıda yenmiş oldu.
Altay'da rövanşı iki kere kazanarak playoff'ta e, finale yükselmeyi başardı ve İstanbulspor'u playoff'un dışına itmiş oldular. E, ben genel itibariyle iki maç özelinde de Altay'ın İstanbulspor'u futbol olarak çok fazla bir şekilde ezdiğini düşünüyorum. Bilmem sen ne düşünürsün. E, İstersen kazanan ve takım e, finale yükselen takım Altay'la başlayabiliriz Orkun.
Altay öncelikle finale yükseldiği için e, ve bu maçta galip geldiği için tebrik ediyorum.
Evet.
Bence önemli bir zaferdi. Ve e, ilk maçta da dediğin gibi çok iyi bir oyun vardı.
Seni de tebrik ederim bu arada. Sen Altay'ın çıkacağını düşünüyordun.
Evet.
Ben İstanbul'u biraz daha favori görüyordum. Orkun'u da burada tebrik etmek istiyorum.
Ya ilk maçı gördükten sonra aslında o avantajı ben bırakacağını düşünmedim. Er, şey Mustafa Denizli'nin. Ben seni de orada anlayabiliyorum. Benim de aslında düşüncelerim vardı acaba tarzında.
Evet.
Çünkü ilk maçta basit yenilen goller ve e, hani neredeyse İstanbulspor kaleye gitmeden iki gol bulduğu için bu maçta acaba yine aynı şeyi izleyebilir miyiz diye düşündük.
Evet.
Ama şunu gördük. İlk maçta Mustafa Denizli hücumu daha çok düşündüğü için, avantajlı skoru almayı daha çok düşündüğü için yani bu kez geride ve mücadele anlamında e, Altay'da eksikler vardı ve e, bu zafiyetleri gördük.
Hı hı.
Ama yine de Altay biraz da olsa avantajlı bir skoru aldı.
Evet.
E, bu maça baktığımızda ise Mustafa Denizli bu kez oynamaktan çok daha çok e, hani oynatmayayım, daha dengeli bir oyun izleyeyim ve gol yemeyeyim mantığıyla hareket etti.
Evet.
Çünkü neden? Beraberlik de Altay'a yarıyordu ve her türlü galibiyet de Altay'a yarıyordu. Ve Altay uzun dakikalar berabere götürdüğü müsabakada İstanbulspor'u seksen beşinci dakikada Deniz Kadak'ın golüyle, ki bu konuda da ben de seni tebrik ederim.
Evet. Çok da güzel bir gol attı bu arada.
Evet, Deniz Kadak'ın oyuna sonradan girip etki yaratabileceğiyle ilgili bayağı bir vurguladın.
Evet.
Aslında on birde de başlaması gerektiğini düşündün ki haklıydın. Çünkü Paşo e, hani bu tip maçlarda Altay çok fazla kaleye gitmediği zaman, e, çok fazla orada üretken olamadığı zaman e, Paşao'nun da tabii normal olarak orada pek bir üretkenliğini göremiyoruz.
Aynen.
Çünkü, çünkü çok net bir bitirici bir forvet ama yırtıcı bir forvet mi?
Evet.
Yaşından, yaşı gereği bence yırtıcı bir forvet değil.
Bugün yan toplar dışında zaten çok fazla Paşao'ya top gelmedi. Onda da yine etki yaratabildi bir tık ama onun dışında genel itibariyle oyunun e, doksan dakikaya bakıldığımız ya da çıkana kadar bakıldığımız zaman Paşao çok fazla etkili değildi ama bu oyunun tamamen e, Altay'ın sistemine göre olduğu için.
Gelmedi. Bir tane geldi. Tabii. Tabii tabii. Paşa ile tabii ki de alakalı değil sadece. Oyun tarzında ilgili.
Evet.
Ama Deniz Kadak girdikten sonra e, bir gol attı zaten. İlk ayağına gelen top gol yazdı ve e, ikinci golü de atabilirdi. yüzde yüzlük bir gol kaçırdı.
Alperen çok güzel çıkardı
Ee, evet ama bir tane de evet üç tane aslında bir tane de ıska geçtiği bir top var Kapel'in.
Evet. <laughs> Evet evet doğru.
Ee, ama burada Regattin'i de te- tebrik ediyorum. Alperen'in çıkartmış olduğu o topta e, Regattin bir sıfır olmasına rağmen sonuç olarak o dakikadan itibaren tabii belli olmaz. Fakat İstanbulspor iki gol bulamayacaktı yine. Çünkü o oyunu evet ama şey yine de orada ukalalığa kaçmadı Regattin ve daha net arkadaşı Deniz Kadah'ı tercih etti vurmak yerine.
Net de belliydi değil mi oyuna göre?
Ya Deniz orada bence çok iyi bir vuruş yaptı mı? Yani üstüne doğru vurdu. Biraz daha iyi vurabilirdi ama Alperen inanılmaz bir kurtarış yaptı.
Hı hı, evet. Güzel refleks gö- gösterdi aynen.
Çok iyi. Çok iyi bir refleks gösterdi ama vuruşla da ilgili bir sorun var. Ben burada sadece Regattin'e bir parantez açmak istiyorum. Hani orada her futbolcu orada yani pas atmaz o dakikada o avantajda.
Evet doğru.
Yine de takım için oynadığının bir göstergesi. Poco'yu ekstra tebrik ediyorum. İki maçta da bence bu maç yıldızlaştı diyebilir miyiz?
Evet.
Yani şöyle böyle çünkü herkes burada çok iyi mücadele etti Altay adına.
Yani evet.
Fakat bence ilk maçta özellikle o avantajın en büyük sebeplerinden birisi ve İstanbulspor'un o kadar hücum varyasyonlarını sağlayamamasının en büyük sebebi orta sahada Poco'ydu. Ee, şimdi bu maçta baktığımızda Poco yine iki kişilik oynadı bana göre.
Aynen.
Yani e, Süper Lig'deki bence e, futbol e, hani şeylerinin sorumlularının bence bu oyuncuyu görüp bir şekilde takımlarına transferi konusunda Altay'la görüşme yapmaları gerek. Ya Altay çıkar mı çıkamaz mı bilemem. Çıkamazsa bence bunu en çok Poco'yu takip edenler e, sevinecektir. Takımına düşünenler sevinecektir. Çıkarsa da Altay eğer bir teklif gelirse iyi bir bonservise bence Poco'yu elden bırakacaktır ama bu, bu formda ve bu kalitede fiziksel olarak bu kadar diri bir oyuncuyu da Altay elinden bırakır mı onu da bilemiyorum.
Aynen.
Ee, ama Poco bence bu maçta yine en iyilerdendi. Ee, onun dışında on bire gelecek olursak biz aslında Ziya ile başlar tekrar diye düşünürken Erke-, Erhan'la başladı.
Evet.
Yani Erhan e, yani tercih konusunda tartışırım sabaha kadar ama sonuç olarak Altay burada finale yükseldiyse Mustafa Denizli'nin bu tercihi de demek ki etkili olmuştur ki yükselmiştir.
Hı hı.
İstanbulspor'da İstanbulspor düzgün kaleye yine gelemedi.
Evet. Bir de sistemini biz bir maç öncesinde demiştik yani İstanbulspor'un tamamıyla bir hani oyun içerisinde bir sistemi yok ve oyuncular nerede oynadığı ile ilgili bir e, tartışma yaratıyoruz demiştik ve bu maç özelinde de aynı şekilde gördük.
Hani net bir pozisyonu var mı?
İstanbulspor oyuncularının ve sisteminin tam olarak nerede oynadığını ben çok fazla çöze- çözemedim Orkun.
Ben aslında şunu söyleyeyim. Defansif anlamda geçen maçta ben çözememiştim.
Hı hı.
Bu maçta en azından dörtlü bir defans olduğunu.
Evet, hücumsal anlamda ama.
He, şimdi şöyle dörtlü bir defans savunma yaparken var.
Evet.
Hücum yaparken üçlü bir savunmaya dönüyorlar.
Aynen.
Onur daha çok top çıkartıyor.
Evet.
Ama dediğin gibi yani hücum anlamına geldiğimiz zaman ileride bir üçlü var. Yani Levent orta sahadaki göbeğin kenarında oynuyor ama çok saçma bana göre.
Evet.
Levent çünkü net bir kanat oyuncusu. Ki bana göre de takımda İbrahim'le beraber en diri oyunculardan birisiydi. Ben öyle düşünüyorum en azından. Mücadele anlamında ayakta kalan en iyi iki oyuncudan biriydi. Ben en azından öyle düşünüyorum. Ama İstanbul'un geneline baktığımızda birçok oyuncu çok kötüydü. Abazay da iyi diyebiliriz belki ama ama genel olarak İstanbulspor bu maçta bence çok kötüydü.
Hı hı. Evet, Abazay.
İki maçta İstanbulspor hiç kendine yakışmayan bir performans ortaya koydu.
Hı hı.
Şimdi her zaman şu örneği veriyorum, bu ki doğru bir örnek. Bazı takımlarda veya bazı futbolcularda hani bu P E S'te de vardır. Bir oyuncu yaratacağın zaman grafiği vardır. İyi başlayan, kötü giden.
E, standart devam eden, standart başlayıp standart devam eden, kötü başlayıp iyi giden, Arap atı gibi açılan.
Hı hı. Ya da direkt hızlı yükselen.
Aynen, yani şu var, İstanbulspor çok iyi başladı lige, mükemmel başladı ama çok kötü bir şekilde de sonunu getiremedi bir o kadar.
Evet.
Ee, bu maçta da iki maçta da bence İstanbulspor direnç gösteremedi Altay'a karşı. İstediği oyunu oynayamadı, karakteri koyamadı. Ee, burada İstanbulspor oyuncularını yine de tebrik ediyorum. Buraya kadar İstanbulspor gibi cami olarak geçmişine baktığımızda her ne kadar büyük gibi görünse de taraftar kitlesi düşük, ee, bir proje takımı e, olmasına rağmen bence iyi bir noktaya getirdiler. E, finale çıkabilirler miydi? Yani şu iki maça bakarak çıkamazlardı ama e, bence e, sezon başındaki futbolda en azından bence bu sezon içerisinde e, takdirini topladı birçok e, futbol severin İstanbulspor ve İstanbulspor'da ben sezon sonunda bazı oyuncuların Süper Lig'de bile oynayabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Mesela e, etkili oyuncular var biliyorsun. E, her ne kadar son dönemlerde kötü olsa da Ali Şaşal e, veya e, bunlara Roka'yı zaten ekleyebiliriz.
Evet.
Yani İbrahim belki birazcık daha artık yaşı da var aslında, yirmi altı yirmi yedi yaşında, ne kadar gençmiş gibi görünse de Türkiye şartlarında. Yani yine de birazcık daha eksikleri var ama alternatif Süper Lig'de bence e, forma giyeceği illaki kulüpler bence vardır.
Evet.
E, onun dışında e, Etemi ve Abazay yine e, ilerleyen haftalarda farklı kulüpler aracıyla talip olunabilir.
Evet.
Ya Onur bir karakter koyuyor ortaya. Patrick mesela e, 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 a, et, Etago, e, Etago bir zafiyet yaşadı.
Etuga. Aynen. Evet. Evet.
<laughs> Ama e, o da mesela çok iyi bir futbolcu.
<laughs>
Dilim dönmedi ama e, iyi, oldukça iyi. Bu ligin iyi stoperlerinden.
Evet. Genel itibariyle biz zaten beğeniyorduk Etuga'yı.
İkili mücadelelerde e, gerçekten ayakta duran, e, sağlam, e, belki çok hızlı olmamasına rağmen o sağlamlığı ve pozisyon bilgisiyle e, o e, hız açığını kapatabilen zeki de bir oyuncu.
Evet.
Altay'a tekrar gelecek olursak Altay için artık e, dediğim gibi çok net istediği ve e, hedeflediği yerde Altay e, finalde ve Altay Altınordu'ya da Samsunspor'u bekleyecek artık. Ve Altay bu iki oyunda bana ümit verdi mi, umut verdi mi diye soracak olursan ilk maçta belki o umudu vermedi ama bu maçta ben Altay'dan e, gerçekten e, iyi bir mücadele, iyi bir karakter gördüm.
Evet. Evet. Kesinlikle. Tam oynaması gerektiği gibi oynadı aslında. İstanbulspor'un aslında e, ilk maçı değildi. İkinci maç özelinde bu kadar kötü olmasının nedenlerinden birisi de Altay'ın genel itibariyle iyi savunma yapması diyebilirim ben de Orkun.
Kesinlikle öyle, o da var. Ama e, Altay istediği zaman böyle de oynayabiliyormuş. Biz onu görebildik.
Evet.
Ama bunun sebeplerinden birisi de şimdi geçen maçta bir İstanbulspor e, maçındaki avantaj da bu maça çıkıyordu ve e, baştan bu üç dört günlük süreçte bir plan doğrultusunda gitti Mustafa Denizli. Ya, tecrübe anlamında baktığımızda En tecrübeli, e, artık buraların havasını çok iyi bilen bir teknik heyet. Ufak detayları kaçırmayan, e, özellikle şunu söyleyebilirim Mustafa Denizli ile ilgili.
Hı hı. Aynen.
Sezon mesela başından bu zamana kadar gelseydi belki bu maçları bu kadar iyi oynamayabilirdi.
Aynen öyle.
Ama playoff'a yakın zamanda geldiği için, kafa tamamen playoff'a odaklandığı için ve kısa süreçte daha çok enerjisini buraya ayırdığı için özellikle bu iki galibiyette Mustafa Denizli'nin ben çok büyük bir faktör olduğunu düşünüyorum.
Evet.
He, finalde finalin özellikle şunu söyleyeyim, finalin bir favorisi yoktur. Altay Altınordu karşısına çıksa, Samsunspor da karşısına çıksa kesinlikle bana göre favori değildir veya rakibi de favori değildir. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Çünkü biz geç, geçmiş sezonlarda finallerde şu takım favori dediğimiz birçok e, maçta e, beklemediğimiz ters sonuçlarla ayrıldık ve bu da artık bir tecrübe yarattı. Aslında tüm camialar için bu geçerli.
Doğru.
E, onun için Altay'ın e, ben özellikle taraftarına söylüyorum bizi izleyen, e, Altay Samsun çıksın, Altınordu çıksın diye bence televizyon başında kesinlikle ve kesinlikle isterler ama kesinlikle bence o, o hataya düşmesinler.
Onlar Altınordu'yu ister bakıldığı zaman. Hı hı. Tabii.
Yani Altınordu gol attığında veya Samsun gol attığında sevinmesinler. Çünkü ben de mesela bir taraftarım, tamam mı? Ben mesela e, daha önce yıllardır hani Demirspor mesela örnek veriyorum. Adana'da olduğum için onun örneğini vereyim. Demirspor mesela rakiplerine karşı oynadığı zaman e, her zaman e, ne bileyim mesela geçen sene hatırlayalım. E, Akhisar'la Karagümrük yarı finaldeydi.
Evet.
E, hani bir Adanalı olarak ben Demirspor'un çıkmasını istiyordum normal olarak. Diyordum ki Karagümrük karşımıza gelsin. Hani Demirspor'un karşısına Karagümrük gelirse bir şekilde eler. E, Akhisar daha böyle bir, büyük bir camia. Ne bileyim o zamanki kadrosu daha iyiydi.
Daha dirençliydi, evet.
Daha böyle isim oyuncular vardı. Ama Karagümrük karşısına geldiğinde Demirspor'un herkes çok mutlu olmuştu. Ama biliyorsun ki Karagümrük final atışları, final penaltı atışlarında finalde Demirspor'u eleyerek Süper Lig'e çıkmıştı.
Evet.
Demek istediğim bu finalin hiçbir zaman bir favorisi olmaz. E, genellikle de favorisi varsa da ben birçok zaman sürprizlerle sonuçlandığını gördüm. E, Altay bu oyununu, bu konsantrasyonunu finale de yansıtmalı. Altay doğru bir on bir buldu. Belki Erhan Zeki orada bir oyuncu olabilir. Farklılık gösterebilir. Ama özellikle Poco ve Şuk'un uyumu en az Jeje ve Savicevic uyumuna geldi.
Evet.
Belki Şuk birazcık kalite anlamında, Savicevic anlamında altta kalsa da bence Poco her türlü iki yönlü oyunuyla, mücadeleci oyunuyla orayı kapatabiliyor. Genel olarak ben e, Altay'ın finale hak ederek çıktığını düşünüyorum. Bu oyunda da e, net bir galibiyet aldığını ve net bir şekilde, rahat bir şekilde e, Süper e, şey Süper Lig adına son adım olan finale yükseldiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, birazdan oynanacak e, Samsunspor Altınordu'yla maçında beraber e, rakibini öğrenmiş olacağız Altay'ın.
Evet.
Benim maçla ilgili yorumlarım bu şekilde. Tebrik ediyorum tekrardan Altay'ı.
Evet. Ya ben şöyle e, diyeyim, ilk maçlar oynanmadan önce de ben İstanbulspor'u kesinlikle e, favori olarak görüyordum ve ilk maçı izlediğimden sonra da e, üç ikilik galibiyetten sonra Altay e, galibiyetinden sonra da kesinlikle ben İstanbulspor'un yine e, bir adım önde olduğunu ve favori olarak görüyordum. İlk maçı e, beni çok şaşırtmıştı İstanbul. Dedim ki hani İstanbulspor'un genel itibariyle biz nasıl oynadığını biliyoruz. Son yedi maçtaki performansını biliyoruz. Hani her ne kadar genel itibariyle sezonun genel itibariyle e, İstanbulspor gibi oynamasa da son yedi maç özelinde yine e, ben İstanbulspor'un yine kaliteli bir ekip olduğunu ve Altay'ın o değişen teknik direktörlerle ve uyumunu yakalayamadığı için, en azından Osman Özköylü ile birlikte o iyi uyumunu Mustafa Denizli ile birlikte yakalayamadığı için ben İstanbulspor'u e, bir, bir tık önde görüyordum play-off öncesinde. Dediğim gibi ilk maç beni çok şaşırttı ama üç ikilik skor bence İstanbulspor adına çok çok büyük bir avantajdı ve çünkü e, maç çok çok kötü oynamıştı ve bu oyuna rağmen çok iyi bir skor almışlardı.
Kötü oynadı bir maçta.
E, biz İstanbulspor'un en azından ben kendi adıma söyleyeyim biraz daha değişmesi gerektiğini ve bu maç üzerinde bir tık daha iyi oynamasını bekliyordum ben açıkçası.
Ama bir fark var mıydı?
Aynen. Hiçbir fark yoktu ve Altay, e, ben bir önceki maç senin de dediğin gibi beğenmemiştim çok fazla Altay'ı. Ama ikinci maç Altay gerçekten e, Mustafa Denizli faktörünü gösterdi. Biz e, her ne kadar Mustafa Denizli'ye e, bir tık hani çalışmadığı süreçte de e, çalışmamıştı uzun bir süreç ve geldiği zaman biz nasıl bir şey e, nasıl bir şekilde Altay'ı oynatır diye düşünürken e, ben Altay'ın ikinci maç özelinde gerçekten iyi bir şekilde teknik direktörün elindeydiğini net bir şekilde görmüş oldum.
Ve bize de güzel bir cevap verdi aslında.
Aynen. Mesela ilk yarıya bakıyorum, yüzde altmış yedi ile top oynamış e, İstanbulspor ama hiç hata yok mesela. E, özellikle Altay topu ayağına aldığı zaman etkili ataklar yaratabildi.
Aynen öyle. Kontrollü oyunu Altay'ın aslında İstanbulspor etkiledi.
Aynen. Aynen, kısım kısım da eline aldı böyle. Topla da oynamaya çalıştı Altay ve o süreçte yan toplarla birlikte güzel bir şekilde pozisyonlarda buldu. Bir kere Paşo'nun vurduğu top vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir kere evet kalecinin üstüne gitmişti.
Kalecinin üstüne. Aha.
Hani maç özelinde genel itibariyle iki takımın da çok net pozisyonu yok. Özellikle sıfır sıfır iken ama bir sıfır olduktan sonra da Altay'ın çok net kaçırmış olduğu pozisyonlar var.
Normal ama o İstanbulspor çünkü orada direnci kayboldu.
Aynen. Evet. Yani benim e, en çok şaşırdığım nokta İstanbulspor'un iki maç özelinde de net pozisyona girememesi ve bir elin beş parmağını geçememesi.
Evet.
Yani hiçbir pozisyona giremediler. Bu maç özelinde sadece bir Abazay'ın girdiği pozisyonu hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
O da çok net bir pozisyon değildi zaten. E, ben genel itibariyle bu maç özelinde ve geçen maç özelinde Altay'ın genel itibariyle savunmasının ve e, ilk maç özelinde de nasıl hücum oynanır onu gösterdiğini düşünüyorum ben.
Mücadeleyi de aynı zamanda.
Aynen. Mücadeleyi de çok iyi gösterdi. E, Altay'ı tebrik ederim. E, ben...
Ama şunu ben ekleyebilir miyim?
Hı hı, evet.
Hani e, tamam Altay iyi bir futbol sergiledi. İki maçta da farklı hikayelerde ve farklı oyunları oynayabileceğini bize gösterdi. Fakat acaba bu oyunlarının sebeplerinden birisi de İstanbulspor gibi şu oyun anlamında baktığımızda dört takım içerisinde Altınordu, Samsunspor, Altay, İstanbulspor içerisinde sanki en kötü takım, en formsuz takım, en fiziksel olarak yetersiz takım sanki İstanbulspor gibi geldi bana.
Hı hı. Evet. Evet.
He, şimdi şöyle bir durum var. Bunun sebebi Altay'ın üst düzey oyunu mu yoksa İstanbulspor'un son ligdeki yedi, sekiz belki de on maçtır olan o düşüşünden kaynaklı mı?
Hı hı.
Aslında ben de öyle düşünüyorum.
Ben bir tık öyle olduğunu düşünüyorum bu arada. Hı hı.
Altay'ın en büyük şansı bence İstanbulspor rakibi olmasıydı. E, ve İstanbulspor Belki kötüydü ama Altay'da iyiydi. Ama bu iki oyun özellikle Altay'ı havaya sokmamalı. Final bambaşka bir havadır. Onu belirtmek istedim çünkü İstanbulspor'un da kötü bir oyunu vardı.
Aynen. Bu arada e, hem hocanın hem de teknik ekibin iki maç özelinde de çok iyi çalıştığını ben düşünmüyorum.
Ben de.
Çünkü özellikle bu kadar dirençli bir orta sahaya karşı Regattin'e, e, Pokosu ve Şuk'a karşı bir orta sahaya Uygar, Mert Zeybek ve her ne kadar Onur iyi gibi görünse de e, ileride de bakıldığı zaman çok yumuşak bir orta sahayla çıktığını görebilirim.
Yumuşak. Sebebini söyleyeyim mi sana?
Hı hı.
Şimdi bu tip A Ş ve proje takımları, Keçiörengücü'nü de buna sayabiliriz, İstanbulspor'u da sayabiliriz. Yönetimsel olarak ve e, teknik heyet olarak söyledikleri tek bir söz vardır. Ve taraftar olarak da biraz azınlıkta taraftarların takımları.
Hı hı.
Biz rakip umurumuzda değil.
Evet.
Biz oyunumuzu rakibi kabullendirmek zorundayız. Belki bu göze hoş gelen rakip takımların taraftarlarını cezbeden bir futbola.
Ve korkusuz gibi görünen bakıldığı zaman.
Evet.
Hı hı.
Yani bu iyi görünebilir, devrim açabilirsiniz fakat bu şekilde başarılı olamazsınız. Çünkü başarının gelebilmesi için maç maç rakiplerin analizi yapılmalı ve ona göre stratejilerle çıkılmalı. Yoksa Altay gibi güçlü ve büyük bir camia siz iki oyuncunuza gider iyi markaj uygular, hani sisteminizi bozar ve bu şekilde de finale çıkar ve siz de e, finali televizyon başında izlemek zorunda kalırsınız. Dediğinde çok haklısın, çok doğru bir yere temas ettin. Gerçekten e, tebrik ediyorum ama e, maalesef ki Keçiörengücü gibi, ne bileyim Tuzla Spor, İstanbulspor gibi takımlarında e, biraz kaderi iyi ve pozitif oyun oynayabilmek, çünkü e, rakip takım takımların taraftarlarına sempati kazanabilmek.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum en azından. E tabi İstanbulspor'un, özellikle İstanbulspor'un e, Cem Uzan dönemindeki e, durumunu biliyoruz. O dönemki aslında çok büyük bir camia. Geçmiş anlamdaki başarılara baktığımız zaman Aykut Kocamanların, Sergen Yalçınların görmüş olduğu bir camia. E, ama şu anki duruma baktığımız zaman e, bence bu kafadan çıkmaları gerek. Özellikle bu proje takımlarının e, başarıya ulaşması için bence büyük camialar gibi e, maç maç bakması gereken zamanlar da var. Mesela bu maç gibi bu İstanbulspor'a finalden etti belki de.
Yani şimdi şunu da söyleyebilirim. İstanbulspor her ne kadar yenildi var iyi futbol oynamış gibi gözükse de hani iyi futbol oynuyor tabii ki de. E, Giresunspor'un yaptığını da yapabilirdi mesela. Giresunspor her ne kadar e, iyi oynadığı maçlarda da skoru alsa da bazı yerlerde skor alıp yatabilirdi mesela, örnek veriyorum ve İstanbulspor belki daha farklı noktalarda da görebilirdik.
Tabii.
Hani İstanbulspor iki maç özelinde de oynamak istediği futbolu oynamaya çalıştı ama Altay buna kesinlikle izin vermedi ve e, Altay burada bence senin de dediğin gibi hak eden taraf oldu ve finale yükseldi. E, Benim de çok fazla eklemek istediğim bir şey yok. E, Altay'ı gerçekten çok tebrik ederim. Çok iyi hazırlanmışlar. Her iki maç özelinde de e, İstanbulspor e, artık önümüzdeki sezon itibariyle daha farklı bir kadro ve daha farklı bir kafayla e, Süper Lig'e çıkma yolunda ilerleyecektir diye düşünüyorum.
Ve farklı bir hocayla.
Aynen, farklı bir hocayla kesinlikle onu söyleyebilirim.
Eklemek istediğim bir şey yok sanırım Orkun.
Altay'ı taraftarlarını, camiasını, bizi izleyen e, tüm herkesi Altay adına e, tebrik ediyoruz.
Hı hı.
E, final e, Altay'a hayırlı olsun. E, bakalım nasıl bir final izleyeceğiz. Rakibi kim olacak? Şimdiden e, Altay taraftarlarını tebrik ediyorum fin, e, şey Süper Lig yolunda.
Yani önde şunu da söyleyeyim. Her iki takım da şu an yarım saat var sanırım. Son kez finale çıkmak için son maçlarını oynayacaklar.
Evet.
Bir tarafta bizim dediğimiz gibi Samsunspor var. Çok iyi bir ekip isim isim olarak bakıldığı zaman. Bir tarafta çok genç ve dinamik bir ekip var. Senin de dediğin gibi her ne kadar playoff'lar da belli olmaz.
Evet.
Tabii ki de finaller de belli olmaz.
Hiç belli olmaz.
Hiçbiri belli olmaz. Çünkü futbolcular ve camia çok farklı bir şekilde hazırlanır. Ben bu burada her iki takıma da başarılar diliyorum. Maç önünde Samsunspor ve Altınordu'ya da finale de çıkacak takımlar için şimdiden başarılar diliyorum.
Altınordu için. Şunu da söyleyeyim. Samsunspor ve eğer Altınordu Altay eşleşirse finalde e, lig başında şöyle bir durum vardı. Adana Demirspor, Altay ve Samsun'un üçü çıkacak gözüyle bakıyordu herkes. Tabii ki de bu erken ama e, öyle de bir tuhaf bir eşleşme olacak. Hani aslında o üç favoriden ikisi çıkmış olacak. Biri çıkamamış olacak. Bakalım finalin adı ne olacak, ben de merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.